Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir soru tipi arkadaşlar. Basit, sade ve düşünebilmenizi istiyor. Alanı otuz iki birim kare olan bir karenin bir köşegen uzunluğunu. Ha. Şimdi karemiz şu olsun arkadaşlar. Bunun alanını otuz iki birim kare olarak verdiyse bizim ne yapmamız lazımdı arkadaşlar? Bu ifadeyi eğer kökün içerisine alırsam, yani kök içerisindeki otuz ikiyi ben hesaplarsam bir kenarını bulmuş olacağım bu karenin. O da ne yapar? Kökün dışına çıkaracak olursam dört kök iki oluyordu. He. Burası dört kök iki, burası da dört kök iki. Bizden istediği ne? Şu köşegen uzunluğunu bulmak değil mi? Biz biliyoruz ki burası doksan derecedir arkadaşlar. Sonra ne yapmamız lazım? Pisagor bağıntısı, yani buranın karesiyle buranın karesi, eğer köşegene y dersem y kareye eşit olacak dersiniz. Ne yapalım? dört kök ikinin karesini alalım. Artı bir daha dört kök ikinin karesi arkadaşlar. O da neye eşitmiş? Y kareye eşitmiş. dört kök ikinin karesi zaten ne gelir? otuz iki. Yine dört kök ikinin karesi buradan otuz iki. Bu da neye eşit? Y kareye. Y kare altmış dörtten y eşittir sekizdir diyebilirsiniz arkadaşlar. Yine güzel bir soru kalıbı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.